Bilgi sarmalı A Y T Matematik kitabından güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Sorumu okumaya başlıyorum. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu her x gerçel sayısı için x çarpı fx artı x eksi bir çarpı fx eksi bir eşittir iki x kare artı iki x eksi bir eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre f eksi bir artı f bir toplamı kaçtır? Bu tip sorularda ya şimdi ne yapmam lazım? Bakın mesela x yerine bir versem her yerde bir vereceğim. Bakın burada da bir veriyorum. Ya burada bir verince burası sıfır oluyor. Bu da çarpılıyor, burası komple gidiyor. O zaman ben önce bir x yerine bir bir vereyim. X eşittir bir için diyorum. bir çarpı f bir artı, bakın aynen yazıyorum gittiğini görelim diye, eşittir iki çarpı birin karesi artı iki çarpı bir eksi bir. Burası komple gitti. Neden? Şurası sıfır oldu, burası gitti. Elimde ne kaldı? Şurası kaldı. F bir eşittir iki artı iki eksi birden buradan kaç çıkar? beş çıkmaz arkadaşlar. Bu bir çıkıyor, oraya artı gördük. F biri ben üç olarak buldum. F eksi biri nasıl bulacağım? Diyorum ki ben, şimdi şurayı yok ettik ya. Acaba burayı da yok etsek nasıl olur? X yerine sıfır yazsak. Bakın burada sıfır yazdığımda f eksi bir geliyor. Demek ki bir de x eşittir sıfır için diyorum. sıfır çarpı f sıfır artı sıfır eksi bir çarpı f sıfır eksi bir eşittir iki çarpı sıfırın karesi artı iki çarpı sıfır eksi bir. Komple şurası gitti. Elimde neler kaldı arkadaşlar bir bakalım. Şurası eksi bir yaptı. Şurası da f eksi bir yaptı. Eşittir. Burası sıfır, burası sıfır, bura eksi bir. Bunlar sadeleşirse f eksi bir buradan ne çıkar arkadaşlar? bir olarak karşıma çıktı. F eksi bir birdi. F bir de üçtü. Bunları toplarsam iki cevabını yakalarım. Bu tip sorularda bir tarafları sıfıra eşitleyip şöyle çarpımları yok etmemiz lazım. Ancak bu şekil çözülüyor bu tip sorular. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.